İyi geceler Alara.
İyi geceler Demir. Ya işle ilgili kafama bir şey takıldı. İki dakika müsaitsen uğrayayım mı diyecektim. Evde misin?
Hayır değilim. Ya evde bir sorun çıktı da. Babanın otelindeyim bu akşam.
Aa süper. Tamam o zaman otelde konuşuruz sabah. Kahvaltı yaparız.
Çok iyi olur.
Güzel dinlen. İyi geceler.
Görüşürüz.
Sabah ilk uçakla İstanbul'a geliyorum. Daha fazla bekleyemem. Demir'le görüşmek zorundayım. Eski ev almış, oraya geçiyorum. Demir, baban sana geliyor. Eve.
Of Demir of. Telefonunu açmayacağım tuttu ya. Oğlum sabah baban geliyor. Selin'in ailesi evde. Of. Ne yapsam ya?
Merve iyi akşamlar. Çok geç bir saat farkındayım ama ayakta mısın?
Alo Vedat, hayırdır ne oldu?
İyi akşamlar Merve. Ya biraz tuhaf gelecek biliyorum ama ben Demir'e ulaşamıyorum. Birkaç gün bir otelde kalacaktı. Ee, sen ya da sizin şirketten birileri biliyor mu acaba hangi otel? O yüzden aradım.
Aa, bir sorun mu var?
Ya Demir'in babası gelecek sabah. Direkt eve geçecekmiş. Demir'e ulaşamıyorum, ona haber verecektim.
Aa! <laughs> Ne evi? Hangi ev? Hangi ev?
Ya Demir'in evinde ufak bir sıkıntı var da küçük bir tadilat. Babası evi o halde görmesi daha iyi olur.
Görmesin.
Görmesin tabii. Ev onun, o da evi görmesin. Ay Allah'ım ne olur bana yardım et ya.
Anlamadım.
Ha Vedat, e, sen şimdi kapat. Ben Demir Bey'e ulaşmaya çalışayım olur mu? Babası evi görmesin.
Tabii.
Ay Demir. Oh. Hadi Demir aç ya.
Ya bari sen aç Atilla amca ama ya. Of baba oğul yediniz ömrümü yemin ederim ya. Of.
Ah be Demir hadi aç be. Merhaba. Demir Elendi'nin odası acil.
Sizi bekliyor muydu?
Beklemiyor. Ne beni ne babasını. Bakın lütfen yardımcı olun. Çabuk ulaşmam lazım. Bir odasını arayabilir misiniz?
Telefona cevap verilmedi.
Ve ne demek cevap verilmedi ya? Bir daha arayın lütfen. Çok önemli.
Açmadığına göre rahatsız edilmek istemiyor. Ya da odasında yok.
Kaç numarada kalıyor?
O bilgi veremeyiz.
Yedi ama... Ama ben nişanlısıyım. Evet nişanlısıyım ben. Bakın hayat memat meselesi. Bir yardımcı olun lütfen.
Nişanlınızın sağlık sorunu mu var?
Evet. Evet. İnek sütüne alerjisi var. Boğaz spazmı geçiriyor. Bakın yukarıda ölüyor olabilir lütfen.
on üçüncü kat bin üç yüz yedi nolu oda. Otel doktorunu arıyorum hemen.
Demir. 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 Ah!
Ya, senin ne işin var burada Selin?
Telefonumu açmadığın için mecbur kaldım. Al üstüne bir şeyler giy. Acil konuşmamız lazım.
Selin!
Bravo Selin. Bütün oteli ayağa kaldırmışsın. Yani bir doktora açıklama yapmadığım kalmıştı. Nedir bu kadar acil olan? Ne oldu?
Baban geliyormuş. Bizimkilerin bir babanla tanışmadığı kalmıştı. O da olacak.
Ne?
Ya benim tansiyon, şeker hep yerlerde. Ya nabzımı hissetmiyorum ben.
Selin ne diyorsun sen?
Senin telefonun nerede ya? Herkes sana ulaşmaya çalışıyor.
Allah kahretsin. Ara babamı, gelmesin Vedat. Çok ciddiyim. Tekrar ara o zaman. Bak gelmeni istemiyor diyemiyorsan uydur bir şey. Yurt dışında falan de. Ne bileyim at bir şey işte Vedat hadi.
Ben sana babana azarla gelmesini engelle demedim ki. Ayıp adama. Bizimkiler gidene kadar erteleseydin. Ay bir de Vedat'ı aratıyorsun. Baban değil ev sanki.
Seni ilgilendirmez Selin.
Benim yüzümdense ben gider ayda da kalırım. Sen benim için bir şey yaptın. Ben de senin için yaparım. Ama ben babamla bizimkiler pişti olur diye korktum. Bir de baban gelip kapıyı çalacak oğlumun evine geldim diye. Artık öyle olursa babamı hiçbir şey izah edemeyiz.
Bak babamla olan ilişkime dair sana bir şey açıklamak zorunda değilim Selin. Tamam mı? Ayrıca... Bir dakika. Sen nereden öğrendin bu durumu?
Nereden öğreneceğim ya? Vedat Merve'yi aramış nerede kaldığını biliyor musunuz diye.
Merve de senin bildiğini düşündü. Çünkü... Biliyorlar değil mi Selin? Ya seni bin defa uyardım. Şirkette kimse birlikte yaşadığımızı bilmeyecek dedim. Ama sen gidip herkese söyledin değil mi?
Ya saçmalama, kimsenin bir şey bildiği yok.
Merve neden seni aradı o zaman?
E, çünkü...
Ne? Çünkü ne?
Çünkü...
Ya söylesene Selin.
Çünkü seni en son ben gördüm. Vedat Demir'in evinde tadilat var. Otelde kalıyor. Hangi otelde kaldığını biliyor musun demiş. E Merve de beni aradı. Çünkü sabah biz Yıldırım Bey'in oteline toplantıya gitmiştik. E, orada mı kalıyor? Senin bilgin var mı diye sordu.
Selin bana sakın yalan söyleme. Bana söyleyeceğin, itiraf edeceğin bir şey varsa şimdi tam sırası. Yarın çok geç olur Selin.
Demir, e, ben...
Evet.
Hemen geliyorum. Alara?
Aklıma harika bir fikir geldi. Anlatmak için sabah bekleyemedim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Demir. Demir.
Misafirim mi vardı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.